Hangarlara girin abi ver bir.
Yuh artık ya.
Nasıl ya?
<laughs> Adamlar silahın üstüne düşüyor ya.
Kanka onun sıkacağı şey o kadar.
O kadar da yani alabilir de. Çatıda hala.
Çatıdan bakıyor mu?
Ali silah buldun mu?
Evet. V S S.
Alırsın onunla ya.
D K S silahı.
Şu diğer hangarlara geçebileceğiz mi acaba?
Geçirtmez kanka. Bakıyor oradan bak. Geçirtmez adam şey var.
Kaç tane mermi buldu ya? Şu arka tarafa doğru geçelim de.
Bak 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 en soldan bakıyor. Bize bakıyor. Sınırsız mermisi var kanka.
Samet'i kaldır Ferda. Nereye gidiyorsun?
Nerede Samet?
Aldım ben.
Aha burada biri var.
Bot geldi. Botla silah vardır Ali.
Ali gelsene, burada D P, A K M her şey var.
Buradan da biri geliyor lan.
Tamam abi ya. Botla süper silah var.
Bir tane daha geliyor arkamızdan şuradan Gökhan.
Onu da alalım da şu adama ölmeyelim.
Ali nerede? Ben şuna bir silah götüreyim.
Buradayım.
Gel gel. Ali. Al. Al bunu. Bunu da al.
En üstte çatıda mı bu adam?
Yok çatıda değil.
Aşağı inmiştir kanka o. Eve girmiştir.
Başlayalım mı şunu dördümüz?
Basalım eve, alırız herhalde evi ya. Dörde bir artık herif.
Basarız. Kardeş hakkını helal et. Yani sen var ya bittin. Sen A, AA Games ailesine meydan okudun.
Aa, ikinci katta, ikinci katta. İkinci katta.
Tamam tamam.
Aa, öndeki
Şimdi bitti o. Ali yürü. Ferda yürü. Önden.
Geliyorum, arkanızdayım kanki.
Kardeş. Ne oldu lan? Öldün mü?
Ali'yi kaldır Ali'yi.
İşte ya, yani ya, ya dur dur bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Ali de mi öldü? Oha o, lan, o sen kimi öldün Samet?
bot düşürdü ya.
Samet.
Zaten
Allah.
Bot düşürmüş kanka.
canım çok az.
Çok hızlı gidiyor onun canı.
Ya Allah'ım. Ben gidiyorum.
Kanka koş koş koş.
Dur ona gidiyorum.
Çok hızlı gidiyor. Çok koş.
Yok. Çok hızlı canım gidiyor.
Bot nerede? Geliyoruz.
Ağaçlar var.
Yetişeceğiz inşallah.
Yok yetişemeyeceğim.
Yetişeceğim yetişeceğim.
Five minutes later.
Aa, takıldı lan.
Öf ne biçim takıldı oğlum. Takılmak ne kelime. Oyun durdu. <laughs> Ha orada adamlar, evin orada. Evin orada herifler. Abi çık şu duvardan, gözünü seveyim artık ya.
Oğlum buradan mı sık? Buradan mı sık ya? Buradan sıkıyor ya. Aha.
Allah vermesin ya. Ya baba bir bitmedin sen ya.
Abi ne güzel takla attırıyorum ya.
<laughs> Ya.
Oğlum resmen adamlar ateş etmiyor bize ha. Gülmekten ateş edemiyor herifler ya şu an.
<laughs> Kardeşim sana
Bak şimdi benzin bitiyor. Heriflerin içinde benzin bitecek bak.
sana malzeme çıkartıyorum. Daha ne istiyorsun? Oğlum benzinim var benim de basamıyorum şu an sürdüğüm için.
Ya bir gölge bir yere çekseydin de orada bassaydın.
Tamam burada şey yapın, adamları alalım buradan.
Alalım kanka buradan, adamlar evin içindeler, alırız buradan.
Tepeye aldık. Benzin bastım ben.
Orada drop'un orada arabaları var onların. Bak şurada arabaları var onların. Aa arabayı, arabanın orada bir tanesi.
Ya
Arabayı patlattı.
İki tane vurdum kanka o koşana D P de. Bir tanesi şurada ağaçta.
üç x varmış ya. Yürü git ya.
Ağaçta bize bakıyor.
Buradan doğru alabilir miyim onu acaba?
Headshot yedi ağaçtaki. Şuradaki.
Lastiklerini lastiklerini patlattım aracın.
Bayıldı. O ağaçtaki baygın.
Süpersin.
Görebiliyor musun ağaçtakini? Ben buradan atıyorum.
Hayır. Buradan açayım. Ona geçecek.
Onu alalım.
Geçiyor bak, geçiyor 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 ona.
İşaret.
Şurada. Geçti adam, ona geçti. İki kişi geçti ona hatta. Bak herkes ona geçiyor.
Taşa geçti taşa.
Oha hepsi oraya geçiyor lan.
Biri drop'un arkası.
Biri drop'un arkası, geri kalanlar orada.
Düştü bir tane daha.
Hangisi düştü?
Ağaçtan. Ağaçtaki.
Birini daha aldım. Biri daha düştü.
Basalım mı ya?
Tek kaldı kanka. Drop'un oradaki kaldı.
Onlar da abi çok... Tamam ben buradan geliyorum.
Taşın orada, taşın orada. Yedi bayağı. Çok az canı var adamın, öldü.
birini de ben baydım.
Tamam tamam öldü öldü. Bittiler.
Öf.
Yes. Nasıl aldık gördün mü?
Çok iyi aldık.
One minute, thirty-seven seconds later.
Var tabii ki kardeşim. Hemen basıyoruz.
Benim leşimi kim çaldı?
Heh, o da benim leşimi kim çaldı? Haydi bakalım. Kim çaldı lan bunun leşini?
Benim leşimi kim çaldı?
Gökhan.
Ben görmedim abi. Yabancıyım. Ben bu dünyadan değilim evladım.
Terbiyesiz Gökhan.
Heh, gene adam var.
Ben bu dünyadan değilim.
Yabancıyım. Ben bu dünyadan değilim evladım. Ben bu dünyadan değilim.
Tamam.
Adam var yine bir yerde.
Takıldı mı?
Evet.
Bastık baba buraya.
Hadi buraya gel. Burada kesin öldük, tamam.
Şurada bir duralım bakalım.
Hadi gözümüz aydın.
Bana uzun şarjör bulan işaret atsın çabuk.
Bu ne lan? Evlerin kapıları kapalı.
M K'ya.
Gelmemişler mi buraya?
Aynen kapalı.
One minute, thirty-seven seconds later.
Aha sıkıyorlar.
Pastası eli aha sıkıyordu.
Hı, çıkıyor biri. Ses geldi de bu altı x niye bulamıyorum ben ya?
Aa durmuşlar orada. Bak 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 durmuşlar orada. Bir tane yedi karı. Son anda eğildi be. İkinci kar düştü orada. Balık reisi aldım. Balık reisi yolladım lobiye. Şuradalar.
Çok iyi. Balık reis. Kanka buraya balık şeyi koy. Balıkçılı. Balıklı.
O bir yere bakıyordu sol tarafa doğru ama.
Balık reis'e armağan olsun.
Sol tarafa bakıyordu.
A few moments later.
Basıyorum kanka.
O tepedeler ya.
Oo arkamız var lan bizim.
Kanki niye adamın üstüne doğru basıyorsun?
Aldım birini. Aldım birini orada.
Basıyorum o zaman. Oraya basalım o zaman. Oraya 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 oraya.
Bayağı da vurdum yerdekini. Önümüzde. Burada. Birini aldım. Şurada. Alırsınız onu ya. Son adam.
Kardeş biz geldik.
Süpersiniz. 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 Çok iyi.
Biz böyle geliriz.
One minute, thirty-seven seconds later.
Basıyorum kanki.
Biz şuradan şuradan geçelim biz.
Karşıya geçen. Rozon oradan karşıya geç.
Basamıyorum. Niye basamıyorum?
Şuradan geç karşıya. Öbür taraftan geçme sakın.
Ha.
Öbür tarafı tutuyorlardır.
Aynen aynen aynen.
Doldurdum.
Çok fena takılıyor gene. Arkamızdan sıkıyor.
Aa atıyorlar değil mi?
Ay,
Arkadan sıkıyor. Tamam. Orayı tutmuşlar işte.
ay ya.
Orayı tutmuşlar.
Şu tepeye bir çıkalım biz baba.
Yukarı çık. O yıkık yere kadar git kanka.
Bizi bir satın. Ben şimdi.
Yıkık yere kadar git. Yürü yürü, yürü bas.
Tamam.
En azından bir cover alabileceğimiz bir yer olsun.
Asaf. Hoş geldin kardeşim. Asaf'ım benim. <clears throat> Burada mı duralım diyorsun? Arka taraftan doğru bir giriş yapayım buraya.
İç... Alanı veriyor şimdi. Dur alanı ver.
Bakalım adam var mı yukarıda?
Ha tamam bak bizde alan görüyor musun? Burada alan.
Tamam. Buraya bir girelim abi.
Arabayı sok içeri de patlamasın araba.
Arabayla girelim şuraya.
İyi abi.
Arkaya çek arabayı.
Şu arabayı şöyle koydum. Çok iyi. Yer var mı abi kardeşim? Valla bir kişi e- eksiğimiz var şu an. Eşleşmeden gidiyoruz. Alırız yani, sıkıntı yok. Gelen olmazsa. Bizim arkadaşlar aniden geliyor biliyor musun? Gececiler. Mini var burada. Buraya bakan olmamış galiba. M yirmi dört var Ali, seversin.
Hiç sevmem kanka, ne yapayım? Kar doksan sekiz var.
Var mısın? Ben alsam M K var elimde. Oğlum şeyin de tüm parçaları var elimde ya. Neyse kalsın. M yirmi dört alsın.
Alayım ben, rahatla. Ah gitti.
Al al. Tamam kardeşim. Tamamdır. Nereden katılıyorsun bize?
Bak şurada arabalar.
Bugün burada vurdular mezarcıyı kanka. Mezarcı burada öldü bugün.
Hmm. Arabaya bindi bak, gidiyor araba.
dörde dört. Arabaya mı?
Arabanın içinde. Araba oynuyor.
Aynen. Aynen oynuyor.
Arabayı herhalde şeye çekmiş ya. Bir taşın arkasına falan gitmiyor mermi. Burada da o tarafı görecek bir açı yok ya. Buranın da sıkıntısı o.
Evet.
Yukarıdan bakıyoruz sadece.
<laughs> Erşan'da. Adam. Eyvallah kardeşim, yaşın kaçtı? Dinle. Hassas mı içtin? Yarışmaya Düzce'den katılıyorum diyor. <laughs> Yerim ben seni.
<laughs>
Düzce. Kim geldi bakayım? Bak hemen gel. Gördün mü Betül sabahtan beri gelmiyor kardeşim. Şimdi geliyor. Şansın işte bu. Hemen geliyor biz. Çıktık mı oğlum buradan?
Tamam, çok güzel, aldılar onu da.
Arabayı da bıraktık.
Kanka şuraya doğru gidiyorum. Açı yok oradan. Şu arabalılara bakamıyorum ya. Uzaktan çekebilirsen birini patlatmasınlar kanka.
Arabaya getireyim mi? on iki ay gelirim. Ben seni ekleyeceğim kardeşim. Müsait olursa oynarız.
Bak arabaya gitti.
Betül geldi galiba. Betül görmüşsündür.
Arabadaki yedi bir tane. Çok iyi düştü. Bir tane diğeri de yedi.
Ahmet Bay'da galiba.
Bayıldı.
Sola giden de yedi. Bir tane daha yedi M yirmi dört.
Basar mıyız?
Gökhan bekle.
Bas Basar mıyız?
İki M yirmi dört yedi kanka. Bir baygınları var.
Güzel bir son yapalım mı?
Kanka bekle, alan bizde, tamam. Alan dışılar çünkü. Alan dışılar, alan dışılar. Arabaya bindi. Arabada. Of. Bir tane sağdan atıyor. Sağdaki evlerde. Dikkat et orada. Ferda bu tarafa gel. Sağdaki evlerde.
Geldim geldim gördüm.
Headshot'ı yedim ya.
Gördüm kaçtı.
Arabadaki düştü mü?
Düşmedi.
Bir tanesini aldın.
Öldürdüm. Bir tanesini bitirdim.
Ha, mantarda arabaya gidiyor. Mantarın içi.
Evdeki bana atıyor, evdeki.
Evdekine dikkat et, açı verme bak. Evdeki fena vuruyor.
Bizim arabayı vuruyor evdeki. Tekeri patlattı.
Alabilecek sanki de.
Nerede o abi? Onu görmüyorum. Hiç açı yok ona ya.
Yedi bir tane.
Arabasını patlattım onu. Oo, yedi mi? Evdeki mi yedi?
O evin orada iki kişi var.
Evet.
Samet Reis'e bak ya. Samet Reis'e bak ya sen. Samet Reis vuruyor ya.
Allah belanı vermesin.
Aldım onu.
Üf.
Soldakini aldım.
Ali Şov. Tamam, mantar mı kaldı?
Ya o evdeki düştü. Evin orada bir kişi varsa eğer ev düştü.
Mantardan bakıyor tek. Tek kaldı zaten. Mantarda kaldı.
Tamam, mantarı alırız buradan şimdi. Bir, şuradan bir keskin nişancıyla böyle bir headshot headshot.
yedi yedi headshot yedi. Headshot yedi.
Nerede, mantarın arkasında mı?
Çıkamaz abi. Headshot yedi. Ay yanında. Haydi abi.
Alan dışı değil mi bu adam?
Alan geldi. Alan alan geldi. Çık artık. Alana ölecek ya. Alana ölecek ya.
Öldü.
Vurdun mu lan?
Yok, öldü öldü. Alanı öldü.
Alana öldü lan.
Vurmuşum.